Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey cömertlik ve nimetler sahibi! Ey sonsuz fazl ve kerem sahibi! Ey şiddetli bela ve çetin azaplar sahibi! Ey levh-i mahfuz ve kudret kalemini yaratan! Ey en küçük atom ve tohumlardan insan ve diğer canlı varlıklara kadar her şeyi yaratan! Ey Arap ve Arap olmayan her millete onlara lazım şeyleri ilham eden! Ey zarar ve elemi gideren! Ey insanın içindeki sırları ve gizli niyetleri bilen! Ey Kabe-i Muazzama ve Harem-i Şerif'in sahibi! Ey bütün varlıkları yoktan yaratan Rabbim! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden. Koru bizi cehennemden. Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey gerçek adalet sahibi adil! Ey kullarının ibadet, dua, tövbe, münacat ve ilticalarını kabul eden kabil! Ey her şeyden üstün ve faziletli olan ve mecbur olmadığı halde mevcudata ihsan ve ikramda bulunan fadıl! Ey bütün fiil ve işlerin gerçek sahibi ve sebebi olan fail! Ey bütün varlıkların rızık ve geçimlerine ve bütün hayatlarına kefil olan kafil! Ey her şeyi meydana getiren, onlara şekil veren cail! Ey işlerinde ve zatında hiçbir kusuru olmayan kamil! Ey varlıkları yoktan var eden fatır! Ey yarattığı bütün varlıklar için hep hayır dileyen ve onları rızasına çağıran talip! Ey bütün varlıkların rahmetine, rızasına, muhabbetine ermek ve cemalini görmek için can attığı matlub! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey sonsuz kuvvetiyle nimetler veren, ey sonsuz cömertlik ve zenginliğiyle bolca ikramlarda bulunan, ey tekrar tekrar lütufta bulunan, ey izzet ve azametini sınırsız kudretiyle gösteren, ey hikmetiyle her şeyi takdir edip planlayan, ey hikmetli tedbirleriyle hükmeden, ey ilmiyle her şeyi yerli yerince idare eden, ey nihayetsiz hilim ve yumuşaklığı ile günahkarları cezalandırmaktan vazgeçen, Ey sonsuz derece yüksek ve yüce olmakla beraber varlıklara pek yakın olan, ey varlıklara pek yakın olmakla beraber her şeyden sonsuz derecede yüksek ve yüce olan Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey yol gösterici ışığını laf kalabalığıyla söndürmek isteyenlere izin vermeyecek olan, hakkı inkar edenler hoşlanmasa da, ışığının olanca aydınlığıyla yayılmasını irade eden, dinini bütün dinlere üstün kılan, hidayeti ve hak dini yayma göreviyle elçisini gönderen Yüce Allah'ım, bizi onlardan ve yapmaya kalkıştıkları kötülüklerden uzak tut. Ey her şeyi irade ve takdir etmeye gücü yeten Rabbimiz! Ey davası her zaman üstün ve yüce olan, kudretçe en üstün hüküm ve hikmetçe en ulu olan Allah'ım! Bizi gönderdiğin dini ve elçin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yardımcıları ettiğin kullarından et. Ey yüceler yücesi Efendimiz, Mevlamız! Bizi yalnızca sana güvenen kullarından et. Seni ve elçini tanımaktan kaçınan bir eğilim göstermekten, namaza üşene üşene kalkmaktan ve iyi amaçlar için gönülsüzce harcamaktan sana sığınırız. Bizi umutla ve yürekten sana yönelen kullarından et. Bizi sadece seni ve elçini hoşnut etmeye çalışan, inanan kullarından et. İnsanları hoşnut etmek için senin ve elçinin hoşnutluğunu göz ardı edenlerden değil. Allah'ım, sana karşı umursamaz olduklarından dolayı gözden çıkardığın, günaha gömülüp giden iki yüzlülerden olmaktan sana sığınırız. Ey doğru hüküm ve hikmetle yargılayan en yüce iktidar sahibi Allah'ım, bizi kaybedenlerden etme. İyi ve doğru olanın yapılmasını özendiren, kötü ve zararlı olanın yapılmasına engel olan, namazlarında kararlı ve devamlı olan, arındırıcı yükümlülüklerini yerine getiren, sana ve elçisine yürekten bağlılık gösteren tüm bu güzel işleri yaptıklarından dolayı rahmetinle kuşatacağın kullarından et. Bizi hoşnutluğunla ve hoşça kabulünle lütuflandırdığın bahtiyar kullarından et.
Ey insan idrakini aşan şeyler hakkında eksiksiz bilgi sahibi Allah'ım! Cömertliğinden bahşetmiş olduğun nimetlerden hayır için harcayarak dürüst ve erdemli kullarından olmayı bize nasip et. Ey her hükmünde ince, derin bir gerçeğe işaret eden mutlak ve sınırsız bilgi sahibi Allah'ım! Ey her şeyin özünü, iç yüzünü bilen, olup biten her şeyi gören ve işiten Allah'ım! Ey çok acıyıp çok esirgeyen gerçek bağışlayıcı Allah'ım! Bizi sana ve ahiret gününe inanan, senin yolunda harcamak suretiyle kendilerini sana yaklaştıran ve elçinin dualarında anılan rahmetinle kuşattığın kullarından et. Bize zulüm ve kötülüğün egemen olduğu diyardan göç ederek dine sahip çıkan ve koruyan, doğruluk, iyilik yolunda hoşnutluğunu kazanan kullarının yolundan gitmeyi lütfet. Ey tövbeleri kabul eden, rızası için sunulanları kabul eden Allah'ım! Ey kendisine yürekten yönelen ve sığınanları acıması, esirgemesiyle kuşatıp tövbeleri kabul eden Allah'ım! Ey verdiği sözü tutmada üstüne olmayan Allah'ım! Bizi işledikleri günahtan hemen tövbe ve pişmanlık içinde sana yönelen bahtiyar kullarından et Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'selavat.